Hallo und herzlich willkommen bei Deutsch kurz und bündig. In diesem Video ist das Thema Ja-Nein-Fragen. Değerli öğrenciler, Almanca Kısa ve Öz isimli kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda konumuz evet hayır soruları. Dilerseniz başlayalım. Önce bir genel bir açıdan bakalım. Sorular ikiye ayrılıyor. Bir W-Fragen. Bunlar W soruları, yani W harfiyle, Almanca'da W harfi diyoruz. Türkçe'de bu harf yok. W ile başlayan sorular. Bir de diğer soru türümüzde Ja-Nein-Fragen. Evet hayır sorularında bu videoda e, göreceğiz, başlayacağız. W-Fragen, bunları bir hatırlayalım isterseniz. Diğer videoların hepsinde W-Fragen var. Şimdiye kadar hep böyle sorular sorduk. Böyle sorularla diyaloglar kurduk. Bunları kısa bir hatırlayalım. Sonra Ja-Nein sorusuna geçeceğiz. Mesela birinci sorumuz Wie heißt du vardı. W ile başladığı için bu bir W sorusu. Ya da mesela nasılsın? Wie geht's dir? Woher ile bir soru vardı. Umarım hatırlıyorsunuzdur veya diğer videolara bir tekrar izleyebilirsiniz, göz gezdirebilirsiniz. Woher mesela nerelisiniz? Woher kommen Sie? Nerelisiniz? Nerede ikamet ediyorsunuz? Nasıldı? Wo wohnen Sie? İki kelimeyle beraber de sorular olabilir. Mesela wie alt beraber işte kaç yaşındasınız? Wie alt sind Sie? Burada da soru işareti. Evet, şu ikisi beraber böyle iki kelimelik de soru kalıpları olabilir. Ya da araba kaç yaşında mesela? Wie alt ist das Auto olabilir. Welche de vardı, hatırlayalım. Welche Sprachen sprichst du? Hangi dilleri konuşuyorsun? Hepsinde ortak yönü W ile başlıyor. W harfiyle. W sorularında arkadaşlar kuralımız neydi? Yüklem yani fiil, cümledeki fiil ikinci sırada. Şu an onları işaretliyorum. Altını çiziyorum.
Bunların ikisi beraber sayılıyor. Wie alt? Bu yüzden beraber sayıldığı için yani birinci öge diyelim. Sind fiilimiz yine ikinci öge. Yani kural değişmedi. Burada da welche hangi demek, hangi dilleri konuşuyorsun demiştik burada. Hangi dilleri beraber sayılıyor? Burası birinci öge. İkisi beraber. Öge sayısı önemli veya öge sırası. Yüklem yine ikinci ögede burada. Yani kural değişmedi. W sorularında yüklem hep ikinci sırada. Ve özneye göre çekimleniyor. Mesela du'ya göre heißt çekimlenmiş. Şimdi arkadaşlar evet hayır sorularına daha ayrıntılı bir şekilde bakalım. Ja-Nein-Fragen yani evet hayır soruları. Bunları arkadaşlar fiille başlıyoruz. Fiil yani yüklem burada birinci sırada. Daha önce normal cümlelerde mesela işte ben İstanbulluyum, ben Ankaralıyım dediğimizde bütün cümlelerde hep yüklem ikinci sıradaydı. Az önce gördüğümüz gibi W sorularında da yüklem ikinci sırada ama evet hayır sorularında yüklem birinci sırada. Yani fiille başlıyoruz, yüklemle başlıyoruz. Yine özneye göre çekimliyoruz. Öznemiz du. Du'ya göre çekimlenmiş bu fiil. Heißt du Ali? Adın Ali mi? Kısaca cevap verelim. Ja ya da nein. E, I nasıl telaffuz ediliyordu hatırlıyorsunuz. I şeklinde. Ja ya da nein. Cevabı uzatabiliriz de arkadaşlar. Mesela evet benim adım Ali. Ja virgül. Ja virgül ich heiße Ali. Böyle diyebiliriz. Veya hayır adım Ali değil. Nein virgül. Ich heiße nicht Ali. Ja ve nein bunları sıfırıncı pozisyonda düşünürsek yine normal cümlelerde olduğu gibi birinci sırada özne, yüklememiz de ikinci sırada. Burada da böyle özne birinci sırada, yüklem yani fiilimiz ikinci sırada. Normal bir cümle gibi. Sonra gerisi başka hangi kelimeler varsa fiilin yanında üçüncü ve dördüncü sırada böyle devam ediyor. Evet, tekrar ediyorum. Heißt du Ali? Ja, ich heiße Ali. Veya Nein, ich heiße nicht Ali. Farklı örneklerle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi formel bir soru var. Yani sizli bizli sorduk. Kibarca. Kommen Sie aus Ankara? Burada Sie var. Kibarca. Bu yüzden de fiilin çekimi ona göre.
Du'ya göre de burada fiil çekimi vardı. Kommen Sie aus Ankara? Ankaralı mısınız? Cevap kısaca evet olabilir. Ja ya da nein. Yine uzatabiliriz. Evet, Ankaralıyım diyeceğiz mesela. Ja, ich komme aus Ankara. Ya da nein, virgül, ich komme nicht aus Ankara. Böyle nein olduğu zaman olumsuz nicht'i de ekleyebiliriz. Ben Ankaralı, yani hayır ben Ankaralı değilim. Böyle de cevap verebiliriz. Bir başka örneğe geçelim. Wohnst du in Berlin? Bu sefer yine du ile sordum. Senli benli. Fiilin çekimi nasılmış? S T. Berlin'de mi oturuyorsun veya Berlin'de mi ikamet ediyorsun demektir. Kısa cevap evet, ja ya da hayır, nein. Uzun cevap verelim. Evet, Berlin'de oturuyorum. Ich wohne in Berlin veya nein, virgül, ich wohne nicht in Berlin. Yine olumsuz cevapta nein ve nicht var. Kural yine değişmedi. Ja ve nein ikisi de sıfır pozisyonda. Sonra özne, normal bir cümle başlıyormuş gibi düşünelim. Öznemiz birinci sırada ich mesela veya burada bir isim de olabilirdi. İşte mesela Ali Berlin'de mi oturuyor desek, Ja, Ali wohnt in Berlin diyeceğiz. <clears throat> Yani o zaman buraya Ali gelecekti. Öznemiz birinci sırada, standart cümlelerden bahsediyorum. Yüklem de ikinci sırada. Ja ve virgülü saymayalım yani. bir, iki. Nein'i da saymayalım. Cümle ögesi olarak bir, ich. İkinci sırada yine yüklemimiz var. Wohne. Nein, ich wohne nicht in Berlin. Hayır, Berlin'de oturmuyorum veya ikamet etmiyorum.
Değerli öğrenciler, şimdi küçük bir ilave yapıyoruz. Ek olarak fazla bir bilgi verebiliriz. Mesela heißt du Ali? Adın Ali mi? Nein, ich heiße nicht Ali. Adım Ali değil diyebiliriz ve ardından mesela adım Kerem diyebiliriz. Bunun arkasına ekliyoruz. Ich heiße Kerem. Bu şekilde ekleme yapabiliriz. İkinci soruya gelelim. Kommen Sie aus Ankara? Ankaralı mısınız? Kibarca sormuştuk, hatırlayalım. Ja, ich komme aus Ankara veya Nein, ich komme nicht aus Ankara. Hayır, Ankaralı değilim dedik. Mesela Sivaslıyım. O zaman bunun alt, altına ek olarak Ich komme aus Sivas diyebiliriz. Böyle ekleme yapabiliriz. Diğer bir seçenek de arkadaşlar, direkt hayır ben Sivaslıyım diye cevap verebiliriz. Yani hayır ben Ankaralı değilim, ben Sivaslıyım, böyle çok uzun oluyor. Bir cümleyle Ankaralı değilim demeye gerek yok. Ben Sivaslıyım. O da nasıl olur? Şu şekilde. Şurayı hiç kullanmıyoruz. Sorumuz Kommen Sie aus Ankara? Bu cevabın önüne hayır ekleyelim. Nein, virgül. İ'yi de küçük yapalım. Nein, ich komme aus Sivas. Hayır, ben Sivaslıyım. Yukarıda da aynısını yapabiliriz. Mesela heißt du Ali? Direkt şu siyah renkle yazdığım cevabı verebiliriz. Hayır, adım Kerem. Nein, ich heiße Kerem. Şu cümleye gerek yok. Nein, ich heiße nicht Ali demesek de olur. Böyle. Video hoşunuza gittiyse arkadaşlar beğenme butonuna basarsanız sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Auf Wiedersehen. Schönen Abend noch.